Kara İsteke. Türk kanaryası da denilen bu kuş kırmızı alnı, siyah başı ve göğsüyle kolayca tanınır. Erginlerin tepesi ve alnı koyu kırmızı, başın yanları, göğüs ve ense siyahtır. Siyah göğsünün altından böğrüne kadar kirli sarı, üzerine koyu renk lekeler olan bölgenin dışında karın kirli beyaz renktedir. Kahverengi kanat ve kuyruk üzerinde açık bronz rengi şeritler bulunur. Ağaç sınırı üstündeki çıplak kayalık yamaç ve kanyonlarda ürer. Genellikle yazın dağlık bölgelerde yaşar ve ürerler. Ardıçlıklar ve yaban güllerinin bulunduğu bölgeleri tercih ederler. Kışın daha alçak bölgelere ve insan yerleşiminin olduğu bölgelere kayarlar. Üreme mevsimleri dışında küçük sürüler halinde ve deve dikenli arazilerde görülebilirler. Genelde yerleşik bir türdür. Hava şartlarına göre daha alçak irtifalara inerler ve kısa mesafeli yer değiştirirler. Gaziantep'te İslahiye'nin yükseklerinde görülebilmektedir.